Merhaba kripto tutkunları. Bugün sizlere zihninizin size oynadığı çok tehlikeli bir oyundan bahsedeceğim. Kripto paralarda yatırım yaparken sadece teknik analiz veya proje araştırması yapmıyoruz. Aslında farkında olmadan zihnimizdeki bazı psikolojik kancalara da takılıyoruz. Bunlardan biri de demirleme etkisi. Bu kavram, ilk duyduğun bir bilgiye zihinsel olarak tutunmak ve sonraki kararlarını bu bilgiye göre şekillendirmektir. Kazançlarınızı korumak ve artırmak istiyorsanız lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha fazla içerik üretiyoruz. Peki bu kriptoda nasıl çalışır? Örneğin, bir yatırımcı Bitcoin ile ilk kez yirmi bin dolar seviyesinde tanıştıysa, bu fiyat onun zihninde referans noktası olur. Artık Bitcoin otuz bin dolara çıktığında pahalı, on beş bin dolara düştüğünde ucuz görünür. Ama burada asıl sorun şu: bu fiyatların ucuz ya da pahalı olup olmadığını piyasa koşulları değil, sadece zihnimizin ilk tanıklığı belirliyor. Bu durum altcoin'lerde çok daha etkili çalışır. Mesela Floki'yi sıfır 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 beş seviyesinden takip etmeye başlayan bir yatırımcı için bu rakam artık bir çıpa olur. Fiyat sıfır sıfır bir'e çıktığında çok yükseldi diyebilir. Halbuki proje yeni ortaklıklar açıklamış, yeni borsalarda listelenmiş olabilir. Ama yatırımcının zihninde hep şu ses yankılanır: Ben bunu sıfır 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 beş iken görmüştüm. Ve işin ilginç tarafı şu: demirleme etkisi sadece fiyatla sınırlı değildir. Hedef fiyatlar, önceki zararlar veya sosyal medyadaki tahminler bile zihnimizde birer çapa haline gelebilir. Örneğin biri bu coin bir dolar olacak demişse, henüz sıfır nokta on dolarken bile insanlar sırf o bir dolarlık çıpa nedeniyle coin'i bekletmeye devam eder. Peki bu neden tehlikeli? Çünkü yatırım kararlarımızı artık veriye değil, duygulara dayalı hale getirir. Güncel analizleri göz ardı ederiz. Belki de artık sıfır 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 beş seviyesindeki Floki yok. Yeni bir proje, farklı bir hacim, değişen bir yatırımcı profili vardır. Ama yatırımcı hala eski versiyonla karar veriyordur. Demirleme etkisi bizi üç noktada zarara sokar. Fırsat kaçırma. Bu coin çok yükseldi. Artık alınmaz diyerek yükselişin ortasında trene binememek. Erken satış. Ben bunu iki katına çıkınca satarım gibi sabit fikirlere saplanıp büyük trendleri kaçırmak. Zararda ısrar. İlk aldığın fiyata dönmesini beklemekten pozisyonu yıllarca taşımak. O zaman bu tuzaktan nasıl kurtuluruz? Öncelikle zihinsel esneklik kazanmak şart. Bir coin'i ilk hangi fiyattan gördüğümüzü değil, o anki teknik yapısını, temel verilerini ve piyasa algısını analiz etmeliyiz. Fiyatın geçmişi değil, bugünkü potansiyeli önemlidir. Kendi yatırım kararlarımızı daha bilinçli hale getirmek için şu üç öneriyle bitirelim. Fiyat değil, değer odaklı düşün.
Bir şeyin ucuz ya da pahalı olup olmadığına karar verirken sadece rakamlara değil, projenin gelişimine ve uzun vadeli potansiyeline bak. Kendi çapalarını sorgula. İlk gördüğün fiyatlar, sosyal medyadaki yorumlar ya da bir arkadaşın söylediği hedefler seni yönlendirmesin. Kritik kararlar öncesi kendine sor. Bu kararı veriyorum çünkü veri bunu gösteriyor mu? Yoksa sadece ilk gördüğüm fiyattan dolayı mı böyle hissediyorum? Unutma, kripto piyasalarında zihin oyunları fiyat kadar hızlı değişebilir. Bilinçli yatırımcı, duygularla değil, verilerle hareket eder. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol kazançlar.